Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eğer şu an bisikletine bir tur binmeme izin verirsen sana bir sürprizim var.
Problem yok adamım, bisiklet senindir.
Harbi mi?
Evet.
Tamam. Abi ben bunu nasıl süreceğim ya? Abi ben kabul etmezsin sanmıştım ya. Ben şimdi bunu nasıl süreceğim? Dengeyi o zaman koruyorum biraz.
Yok, dengede problem yok. Dümdüz gidiyorsun.
Tamam. Aa, <laughs> oğlum bu nasıl bisiklet? Aa, elektriği de var. Bir dakika. Oo, gidiyorum. Abi ben var ya GTA San Andreas'teki moda girdim böyle, o gangstalar var ya. İsim neydi abi?
Bilal, Abdülcabbar Keita.
Instagram var.
Instagram var.
Takip edebilirsiniz. Abi hazırsan sana sürprizimi gösteriyorum. Benim de sana bir sürprizim var. Ben de sana bir şey süreceğim.
Olabilir.
Merak ediyor musun?
E tabii ki.
Tamamdır, hadi gidelim o zaman. Bilal abi, sürprizin yanına geldik.
Wow, gerçekten harika gözüküyor.
Evet, sana ATV sürüteceğim abi.
Aa! <laughs> Ya hayır, sürmedim ama.
Daha önce ATV sürdün mü? Oo, süper.
Gerçekten çok eğlenceli gözüküyor.
Süper.
Denemeye değer.
Süper abi. <laughs> Oo, süper ya.
Oo, müthişmiş bu. Gerçekten harika. Aa, bu gerçekten farklı bir deneyim.
Evet abi, nasıl?
Vallahi Chopper'a göre biraz yukarıda kaldım sanki.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Senin bisikletin yemin ederim daha zevkli.
Ya zevkli zevkli olmasına da yani tabii burada daha yukarıdasın. Böyle bir jip izlenimi falan veriyor bana. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Hem bana hem de Bilal abi.